Savaş şeyimiz var.
Savaş başlığını tak. Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videoda artık fırtınadan kaçıp sığındığımız koydayız. Bugünkü yemeğimiz için şimdi dalış yapacağım. Çünkü evet, yemeğimiz yok.
Avlanması lazım.
Bugün ve yarın teknedeyiz. Yani yemeğimiz var evet ama istediğimiz gibi bir yemeğimiz yok. İstediğimiz gibi bir yemeğimiz olması için de <laughs> şimdi birazcık dalış yap.
Birilerinin çalışması lazım.
Birinin çalışması gerektiği için ben de dalış yapacağım. Hemen giyinip gireceğim. Fazla uzatmadan o zaman herkese iyi seyirler. Aşağıda görüşürüz. GoPro'nun housing'ini unutmuşum. GoPro'nun housing'ini unuttuğum için de inşallah geldiğimde <laughs> hala çalışıyor olur.
İnşallah. Biz sana güveniyoruz.
<laughs> Ben güvenmiyorum.
<laughs> Dikkatli ol.
Tamam.
Güle güle git, güle güle gel.
Ne durumdayız?
Saatlerdir çölde yüzüyorum resmen.
Vallahi ama.
Vallahi.
Ben de çok uzun zamandır gelmeyince bayağı iyi diye düşünmüştüm.
Çünkü balık görebilmek için sadece iki saattir falan yüzüyorum zaten.
Vallahi. Hani bu tarafta bir sürü öyle demişlerdi.
Kötü.
Yanlış info mu yine?
Yanlış info. Ya yine aslan vurdum iki tane de.
Ne var? Çorba yaparız.
Artık son aynen çorbalık.
<laughs>
<laughs> Anca doyurur zaten bizi. Bize.
Bence yeterli.
Ben
Tamamdır.
yoruldum.
Fark ettim.
Peki buraya nasıl bağlayayım sence? Nereye bağlayayım? Bağlayayım mı?
Haline bak, kaç saattir <laughs> böyle geziyorsun. Atlasana bir tane.
Bu arada keşke burada da alsaymışım direkt. Ama gelemedik ki.
Ha. <laughs> Arkasında kuyruğu var. Şey, avatar gibisin.
Arkadaşlar Korsan Koyun'dan çıktık. Şu anda Adrasan'a doğru geldik. Adrasan'a gelmeden tabii ki şu karşımızda Suluada var. Suluada'nın karşısında biraz telefon çeksin istedik. Onun için buraya geldik. Buraya demirledik. Sabah hatta belki, belki değil ya yüzde doksan.
Yüzde doksan.
Evet, Suluada'yı bir ziyaret edeceğiz. Orayı çok özledik çünkü.
Belki yüzeriz.
Yüzersin, ben yüzmeyebilirim. Korsan Koyun'da kalacaktık. Neden çıktık diye sorarsanız arkadaşlar, bazı rahatsız edici değil, bildiğin dağdan dağ ayısı insanlar ya.
Rahatsız edici insanlar vardı. Öyle deme ya.
Dağ ayıları geldi. Ne demek öyle demiyor? Yani oturuyoruz, küfürler, bağıra çağıra, saçma sapan birbirine taş atmalar. Koca koca adamlar ya, otuz beş otuz otuz beş yaşlarında kocaman adamlar. Yani gerçekten anlamıyorum. Burada ben eşimle otururken ana, avrat, sülale arkadan adam sayıyor. Dibimizde yani, böyle hemen yanımızda. Tabii ki de huzurumuz bozulmasın. Ne, ne efendiydi o?
Ali Rıza Bey, tadımız tadı.
Ali Rıza Bey <laughs> diye.
Ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey.
Aynen oradan çıktık, bastık bu tarafa geldik. Biraz günü kaçırdık mı, azıcık güneşi kaçırdık diyebiliriz ama onun dışında problemimiz yok. Şimdi harika bir yemekle karşınızda.
<laughs> Ya şimdi daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım.
Evet, ne yapıyoruz? Tamam.
Ee, balık çorbası.
Of.
Aslan balıklı.
Bu arada evet, aslan balığından çorba eminim çok güzel olur.
<laughs>
Çünkü aromatik bir balık, güzel bir balık, etli yağlı bir balık.
Evet, aslan balığının tadını zaten ben en sevdiğim balık benim.
Evet.
O yüzden ama balık çorbası yapmayı bilmiyorum.
İşte deneyeceğiz.
<laughs>
Sonuçta kimse anasının karnında öğrenmediği gibi biz de internetten baktık. Zaten az çok aşinayız. Okey girecek şeyler ama biraz daha baktık, ettik vesaire. Şimdi onu yapmaya başlayacağız. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım.
Evet, hayatımda ilk defa, ya ilk defa balık çorbası içmeyeceğim ama ilk defa balık çorbası yapıp içeceğiz.
Ben hem yapacağım hem ilk defa içeceğim.
Sen ilk defa mı içeceksin? Ya eminim çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Başlayalım bir an önce.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi balıklar. Evet, şimdi aslan balıklarını aldım.
Evet.
Ee, soğanları da çıkardım.
Hı hı.
Sonraki görev neymiş hemen?
Tiftikledin de.
Yani şey, kılçıklarını falan alacağım da o kendisi aynen tiftikli tiftikli kalmıştı.
Zaten tiftik tiftik. Ha, aynen. Kılçıklarını alacağız. Doğru.
Aynen. Soğanlar on beş yirmi dakika haşladım. Balığı tencereden aldım. Ondan sonra patates, havuç, kereviz küçük küçük küp küp doğrayalım. Doğradık efendim.
Evet efendim.
Bunları tencereye ekleyelim.
Ekleyelim efendim.
Ekliyorum efendim. Kereviz biraz çok mu ekledik ama evet.
Bir bütün kereviz mi ekleyin demiş.
Bir de ben şey komple bir de üstelik küçük kereviz aldım ben.
E tamam, demek ki bir bütün kereviz ekleyin.
Elimizdeki en küçüğü oydu yani.
Ha evet. Aynen.
Şimdi pirinç de ekleyeceğim.
Oo.
Pirinç ve limon ekleyeceğim.
Oo. Galiba kereviz biraz çok olmuş. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi yarısına indirecektik.
Ya suyun yüzeyine...
Mesela kerevizi yarıya indirmedik.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey yarıya indirmedik bu arada.
Su harici.
Suyun yüzeyine daha çok çıkıyor diye neden kereviz suçlu oldu şu anda?
Çok mu gözüküyor diyorsun? Hayır, asla öyle bir şey demedim de yine de.
<laughs> Alayım mı biraz?
Yo, alma dursun ya, ne olacak, yeriz.
Yani bence de yenir gibi geldi.
Yani herhalde yenir. Bilmiyorum, ben hiç hayatımda yemedim de.
Ben çok severim.
Terbiyesini de koyduk. Arkadaşlar efsane oldu ya. Şu görüntü bile beni bitirdi şu an. Böylece de içerim ama balığın iyice tadını aldıktan sonra düşünemiyorum vallahi. Daha tereyağı falan da olacak değil mi buna?
Hı hı. Isıtacağız tereyağını çok.
Uzun zaman sonra bir yemek için heyecanlıyım ya gerçekten.
En son dün.
En son yani dünden beri bayağı heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Defne ne kadar güzel kokuyor ya.
Hmm. Evet. Dene bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle patatesli.
Hmm. Çok sıcak.
Çok sıcak değil mi? Hmm. Harika olmuş.
Valla.
Yemin ederim. Biraz daha suyundan. Hmm. Oğlum bayıldım ya.
Değil mi?
Yemin ederim çok güzel olmuş.
<laughs>
Vallahi billahi Allah belamı versin ki.
Afiyet olsun.
Ah. Herkese günaydın. Yine çok güzel bir yerde uyandık. Gece bu kadar güzel değildi ama <laughs> şimdi biraz daha güzel oldu. Birazdan Suluada'ya doğru yola çıkacağız. Karşımızda Suluada. Oraya doğru gideceğiz. Sabah uyandık. Çok güzel bir gün doğumu vardı. Ondan sonra biraz daha uyuduk tabii. Neyse yavaş yavaş çıkalım artık yola. Suluada'ya doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, sezon yaklaştığı için tabii ki de daha erken saatler olmasına rağmen Suluada yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Tabii ki de suyu çok güzel olduğu için insanlar buraya zaten Türkiye'nin Maldivleri diyorlar. Biraz daha yaklaştıktan sonra zaten size de göstereceğim burayı.
Ne kokuları?
Makarna kokuları.
Makarna.
Makarna, tavuk, balık veriyorlar ya bunlarda.
Evet.
<laughs> Çok güzel koktu ya.
<laughs>
Misafirleri, burası e, Türkiye'nin Maldivleri dediğimiz Adra Suluada. Bir saat boyunca buradayız.
Ya.
Saat on bir buçukta lütfen tekneye gelir misiniz öğle yemeği için?
Bir saat boyunca buradayız. Duydun mu?
Öğle yemeği varmış.
Dear my guests, this is the Turkish
Duydun mu?
Şuraların rengi daha güzel.
Maldives Island. Uh, one hour we are here. Swimming uh, stop. You have the free time.
Şuraya gitsene. Şuraya, taşların olduğu yere.
Please uh, eleven thirty bitti thirty
Doğru.
Ya çok güzel.
gelsin. yirmi üç yaşında.
Renginin güzelliğine bak.
Uf be. Görüntünün güzelliğine bak.
Renk çok güzel.
Gerçekten harika bir yer. İnşallah bir gün ileride buraya gelip de vay be buralar şöyle şöyleydi, böyle güzeldi demeyiz ya.
Demek zorunda kalmayız.
O kadar korkuyorum ki anlatamam ya. Her an şuraya bir tane ada oteli dikebilirler ya. Allah gecinden ver. <laughs> Şimdi buranın bir tane daha arka tarafında koy var. Bir de oraya gidelim bakalım. Orası belki bu kadar şey değildir.
Sakin.
Aynen, sakin.
Belki sakinse kahvaltı yaparız orada.
Aa. Oo, yeah, come on.
Evet.
Hadi gidelim.
<laughs> Evet. Burası da Suluada'nın
Bir diğer koyu işte.
arka tarafı değil mi? Tam arkası sayılmayabilir ama.
Aynen, arka tarafı. Diğer taraf tabii daha bir tık daha açığa bakmayıp korunaklı olduğu için genel olarak oraya gidiyorlar tur tekneleri ama dop dolu oluyor. Yani yazın gerçekten mesela biz bu kadarcık teknemize girecek yer bulamıyoruz. Öyle zamanlar oluyor. O zamanlarda buralara zaten sıralıyorlar bütün tekneleri.
Teşekkür ederiz bu bilgiler için efendim.
Rica ederim, ne demek, işimiz bu. Arkadaşlar şimdi size burayı bir de yukarıdan göstermek istiyorum. Çünkü inanılmaz güzel, tertemiz, berrak bir suyu var. Bakalım nasılmış.
Rusty red on her shoulder, I was cleaning her shoe when it clicked on the trot over in the bright morning dew. We brushed and we braided dandelions and chewed. It was a mutual arrangement we both saw into.
But can she walk in the fire? Can she run in the rain? Can she make it up the mountainside? Can she make it down again? I have often wondered if she'll go and jump the fence. Will she keep on moving onward?
Çok fazla tur teknesi gelmeye başladı. Biz de kaçtık yani. Zaten böyle çarpıştık falan. Hani çok şey yapmıyorlar, sallamıyorlar. Direkt <laughs> giriveriyorlar yanınıza. Öyle bize çıktık oradan. Çok kalabalığı sevmediğimiz için. Şimdi Adrasan'a doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar toparlanıyoruz.
Şunları koymanın böyle pratik bir yöntemi vardı Instagram'da.
Çok gıcık değil mi? Girmiyorlar.
Evet.
<laughs> Maalesef.
Bu ses bir de seni çok rahatsız ediyor ya, ekstra geriliyorum.
<laughs> Arkadaşlar geldik buraya birazcık böyle ben yüzdüm falan, böyle hafif keyif yaptık ama artık videoyu bitirme vakti geldi çünkü birkaç işimiz var, onlarla uğraşacağız. Çok keyifli bir iki gündü. Suluada'yı gezdik, Adrasan'a geldik, Demre'den falan. Keyifliydi yani. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen destekleriniz için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve e, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.